Evet, güzel cumartesi günleri olsun inşallah. Uzun zamandır kafamı bir soru kurcalıyor. Neden bazı insanlar huzurlu, bazıları huzursuz? Fark şurada. Zihin şimdiden koptuğu anda huzursuzluk hissetmeye başlıyor. Yani zihnimizi ne zaman geleceğe doğru bir yolculuğa çıkarsak ya da geçmişe doğru yöneltsek hemen bir huzursuzluk içimizi kapsamaya, kaplamaya başlıyor. Ve bunun neticesinde de sonuçlarımız da çok pozitif olmayabiliyor. Ancak eğer biz zihnimizi bir bütünlük haline getirebilirsek, bunu şöyle örnekleyeyim. Bebekler genelde hep huzurludur. Çünkü geçmiş ve gelecek kaygıları yok. Aynı şekilde ibadet ederken, dua ederken de bir huzura kavuşuruz. Çünkü şimdideyizdir. Eğer biz zihnimizi böyle ufak bir huzursuzluk hissettiğimizde şimdiye doğru kaydırabilirsek hem başarımız artar hem de hayatımız güzelleşir. Şunu unutmayın. Zihin ancak bütünlük sırasında, yani zihin bütünlüğe taşındığı zaman o huzuru